Milletimizin egemenliğini ve hürriyetini bir anlamda koruyabilmesinin yegane yolunun gökyüzüne, semalara ve hatta ötesine, uzaya hakim olmaktan geçeceğine işaret ediyor. Bunun yanında medeniyetin gelişmesi açısından baktığınızda özellikle havacılık ve uzayla alakalı olan teknolojileri geliştirmenin ülkelerin bekası açısından ve gelişmişlik seviyesini göstermesi açısından da çok önemli bir vizyon olduğunu görüyoruz. Bunun yanında insanoğlunun gelişim serüveninde havacılık ve uzay çalışmalarının en üst düzeyde, bütün bu çalışmaların en zirvesinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla gelişmenin, tekamülün de havacılık ve uzay çalışmaları olmadan olamayacağını, medeniyetler açısından bu anlamda medeniyetler yarışında da bizlerin de hedefi olarak gördüğü muasır medeniyetler seviyesine ve hatta ötesine çıkma serüveninde ne kadar önemli bir noktaya işaret ettiğini görüyoruz. İstikbal göklerdedir sözünü. Elbette istikbal göklerdedir dendiğinde sadece havacılık değil, havacılığın da ötesinde uzay çalışmalarına da işaret ettiğini. Bizler de dünyanın en büyük teknoloji ve havacılık etkinliği olarak düzenlediğimiz Teknofest'te bir çocuk gelsin, bir uçağa dokunsun mottosuyla düzenlediğimiz Teknofest'te aslında bir anlamda milyonlarca gencimizle bu tutkuyu paylaşıyoruz. Bu hürriyet, egemenlik, bağımsızlık ve bunun yanında muasır medeniyetler seviyesinde ve hatta ötesinde bu çalışmaları yürütmenin ne kadar önemli olduğunu bu sözün ışığında milletimizle paylaşmış oluyoruz.